Bugün zihnimizi saran endişe bulutlarını dağıtmak ve içimizdeki sonsuz huzur kaynağına ulaşmak için bir araya geldik. Bu beş dakikalık seans size güven ve dinginlik getirecek. Rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve sadece sesime odaklanın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Dilerseniz olumlamaları sessizce veya sesli bir şekilde tekrar edebilirsiniz. Endişeyi bırakıp huzura odaklanma olumlamaları size çok fayda sağlayacak. Şu anda buradayım ve güvendeyim. Tüm gerginliğimi nefesimle dışarı bırakıyorum. Derin bir nefes alıyorum ve huzur içime doluyor. Kendime sakinleşmek için izin veriyorum. Zihnim yavaşlıyor, düşüncelerim dinginleşiyor. Benim için en iyi olan her şeye güveniyorum. Kontrolü bırakıyor, akışa teslim oluyorum. Kalbimde derin bir rahatlama hissediyorum. Huzur benim doğal ve kalıcı halimdir. Endişelenmeyi seçmek yerine güvenmeyi tercih ediyorum.